Bir pazar sabahından hepinize günaydın. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Aslında çok da günaydınlık değil. Ee, Ali Eren e, uyku düzeni bozuldu ve bu ara uyumadığı için e, sabaha kadar neredeyse uyumadım diyebilirim. E, sabah da o yüzden biraz Halil baktı, ben yattım. Sonra annemler aradı. E, işte Bağlum tarafına e, babam yeğenime söz vermiş seni dolaştırırım diye. Öyle bir dolanacağız işte, gelir misiniz diye. Tamam dedim. Ali Eren de bayağıdır aşağı bile doğru düzgün indiremiyordum. Evde çok sıkılıyordu. Tam olarak nereye gideceğiz, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Hemen <coughs> adam akıllı kahvaltı bile yapmadım. Hemen hazırlandım. Şimdi onlar geldiler, aşağıdalar. Aşağı ineceğiz. Bakalım hep birlikte bugün neler yapacağız, neler çekeceğiz. Hep birlikte devam edelim.
Ben burayı yine hatırladım. Biliyor musunuz? Ben burayı biliyorum. Büyük yol. Yani otoban, biz oradan geçiyoruz. Oradan okulumuza gidiyoruz.
Öyle mi?
Evet, hem de arabayla.
Karşı yolu diyorsun değil mi?
Evet. Tanıdık geldi bir de. Baba.
Nereye
Acısa Kübra şuna gidiverdim diyorum. Değil mi? Yanmasın ağzına ağzına dursun.
Ne? Ben de getirdim mi?
Ben zaten şey olmuş da
Hadi sen
gidiyor yolda diyorum şeyler. Şöyle, şöyle bir gidelim gelin dolaşın bakın.
Utkuşum gel.
Heyecan'a bak.
Yavaş. E daha oradan düşer.
Doğa yürüyüş. Ee, köpek var.
Tamam gel.
Orada. Şurada.
Baba.
Balık tutuyorlar. Ne kadar pis bir millet. Şuna bak.
Ya attık.
Öyle ne güzel. Gel şöyle gelin bak.
Benim ay benim ayağım toprak oldu.
Biraz sonra çıkarız şimdi oynamak zorunda.
Dolabım dolabım. Dolabım kum oldu. Hayır.
Vur hadi vur. Sen o tarafa vur. Bu tarafta ben bekliyorum. Dede o tarafa vur. Dede diyor bana vuruyor.
Az önce
Araba geliyor geç.
Anneş.
dedem nerede kaldı?
Şimdi burada oturup bir şeyler yiyeceğiz. Dolandık biraz. Kimse yok zaten.
Sen şundan bunu bütün burasına getirmez.
Oh.
Benim şişem. Şu kolay da çıkarayım ha. Bılay. Bılay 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 bılay.
Ay püfür püfür esiyor. Kahve getirmek geldi aklıma ama sonra almadım. Kah- kahve mi getirsem termosa koyup. Uçmadı. <laughs> Uçuramadım kuş. Dur ben alırım teyze.
Ben, ben alırım.
Ama düşersen ben alayım.
İnemiyorum buradan da.
Hadi şimdi de sıra sende, sen at.
Ay.
Dur ben alayım bu sefer de.
Ben kim ben onu?
Ama teyze hoş düşersin. Alera niye ağlıyorsun? Dedem burada.
Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Akşama fincan böreği. <laughs> Sabah da bayram çöreği. Çek.
Ay. Ama uyumalık. Dinlendirici. Temiz hava. Pek temiz hava olduğu söylenemez gerçi, her yer pislik içinde ama. Sessizlik. Huzur.
İnternet çeksek.
Aa, şimdi bir şeyler yedik.
Gel gel şunu verelim. Gel abi şunu verelim abi.
Ortalığı topladık. Öyle biz kilimde uzanıyoruz. Babam da çocuklarla <laughs> oynuyor. Yordular bayağı. Bu da burada resim çekiniyor.
Almıyor.
Öyle. Bugünümüz böyle geçiyor.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Açık hava yaradı.
Abam, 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 abam.
Yavaş yavaş kızım. Yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş.
Gel bana gel.
Eda.
Yavaş yavaş yavaş.
Hangimiz hadi.
Dinlene dinlene. Yavaş kızım, yavaş yavaş yavaş.
Hoppa.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Açık hava yaradı.
O da zaten şey.
Annem Utkuş'a ta şu ön tepeye çıktılar. Biz eve geleli bir saat falan oldu. Ee, başım ağrımaya başladı oldu. Yine migrenim tuttu. Ee, şu an kendimi pek <laughs> iyi hissetmiyorum. Birazcık da yoruldum. Hani yorulmak bir şey değil de bu migren gerçekten. Bir şey de kullanamıyorum. Ee, eve geldik. Aliren'i hemen yıkadım. Çok uykusu var gündüz uyumadığı için. İnşallah o da bayağı onun için de çok iyi oldu. Yürümesi falan zaten bayağı şey yapıyordu. Hmm, dışarıda pek cesaret edemiyordu. Yürümesi falan da bayağı yürüttük. Ee, iyi oldu. Zaten babama aşık. Babamın yakasından düşmedi. O yordu onu bayağı. Ee, güzel vakit geçirdik. Gerçekten Ali Eren için çok iyi oldu. Göl kenarıydı. Balık falan tutuyorlar. Çok kalabalık bir yer değildi. Hani biz e, öyle şey için gittik. Hani bir dolanalım e, diye gittik. E, orayı da bilerek gitmedik yani. Hatta <laughs> bilmeyerek gittik. <laughs> E, öyle bir yer ararken e, yol bizi oraya götürdü. Şimdi e, bugün e, kahve içmemiştim. Günlük kahve dozumu alamadım bugün. O yüzden hemen kendime bir kahve yaptım.
Gel koş. Gel gel gel.
Um,
Kapıya gel. Gel. Gel hadi eve. Gel oğlum.
İşte öyle Eren için de iyi oldu.
Gel baba.
Ee, çok uykusu var şu anda.
Gel.
Gündüz uyumadı.
Gel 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 gel.
Ee, yoruldu da bayağı.
Gel oturarak gel.
İnşallah bugün onun hatırına güzel uyur gece yani. Şu an çünkü ben de gerçekten e, <laughs> migrenden dolayı kendimi pek iyi hissetmiyorum. Onunla birlikte ben de uyumayı düşünüyorum. Aslında normalde bugün hmm, İş yapmayı planlıyordum ama e, orası olunca gittik. İyi de oldu. İşlerimi yaparım. Hafta içi de yaparım. Hani pazar günü Halil Ali Eren'le ilgilenirken daha çabuk halledeyim demiştim ama böyle daha iyi oldu. Ali Eren için çok iyi oldu gerçekten. Virüsün olması da onu bu sene tam böyle işte yürüme, konuşma, öğrenme çağında hiçbir parka, hiçbir yere götüremeyince çocuk maalesef sıkıntı oldu. Bugün yeğenim de vardı mesela. O büyük dört yaşın, dört yaşında mı? Sanırım dört yaşında. O yürüdükçe, o topla oynadıkça heveslendi. Yani tek elle zaten gayet güzel yürüyor. O şekilde zaten yürüdü ama aslında yürümesinde bir sıkıntı yok. Sadece korkuyor. Biraz cesaret eksik. Onun için de çok güzel oldu. Hmm, öyle. Bizim için güzel de güzel bir vakit geçirdik. Ee, Halil gelmedi. Çünkü e, telefonu bozuldu. Ee, hani dedi onu halledeyim ben dedi. Çok dedim gel bak güzel vakit geçiririz. Senin için de iyi olur. Değişiklik olur. Onu sonra halledersin dedim. O dedi hafta içi çalışıyorum gidemem halledeyim. Halledebilmiş mi? Hayır halledememiş. Gelseydi onun için de iyi olurdu. Ee, ama öyle işte gittik geldik. Gerçekten iyi de oldu. Güzel vakit geçirdik yani. Şimdi ne yapacağım? İşte dediğim gibi Ali Eren'e şimdi bir şeyler yedirmeye çalışacağım. Orada e, bir şeyler götürmüştüm yanımda ama nedense yemek istemedi. Çok zor yedirdim. Şimdi ona hemen bir şeyler hazırlayıp çok hızlı bir şekilde karnını doyuracağım. Ee, şöyle duştan çıktı, biraz da vücudu ısınsın. Yemeğini de yesin. Ondan sonra hemen uyutacağım. Ee, ya ben de muhtemelen direkt yatacağım. Bilmiyorum. Böyle diyorum genelde şey yapamam. Yat, e, <laughs> olmuyor yani. Ali Eren uyuyor, uyuyor. Ben diyorum hani işlerimi bitireyim. Geçen hatta videoda <laughs> dedim ya işte bugün ben de erken yatacağım. Hani videoda ısrarla bunu söyledim. Çünkü e, planım oydu. Ali Eren bu ara hiç uyumuyor. E, o gün, onu dediğim gün Ali Eren gece birde uyudu. Gündüz unutmadığım halde gece birde uyudu. Ben de ikide uyudum. Yani o yüzden hani böyle söylüyorum ama neyin ne olacağı, nasıl olacağı belli olmuyor yani. Şimdi ne oldu? Geliyorum.
Kahvemi bitireceğim. Hemen iki dakika aşağı bir çöpleri atıp geleceğim. Ondan sonra dediğim gibi Ali'nin karnını doyurup onunla birlikte ben de yıkılmayı düşünüyorum artık. Bugün bizim için çok güzel bir gündü. Benim için çok güzel bir vlog oldu. Gerçekten uzun zamandır da böyle pek bir yere çıkmadık, çıkamadık. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Keyifle izlediğiniz bir e, vlog olmuştur. E, bu videoyu bu şekilde kapatmak istiyorum. Yarına sarkıtmak istemiyorum. Sadece hani öyle bir video olsun. Çok fazla videolarımı uzatmak istemiyorum şu anlık. Düşüncem bu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.